Akbank Mobil'le faturalarını evinden saniyeler içinde ödeyebilirsin. Nasıl mı? Akbank Mobil'e girerek ödeme yap menüsünü seç. Fatura ödemeye bas. Ödemek istediğin fatura tipini belirle. Açılan sayfadan ödeme yapacağın kurumu seç. Fatura bilgilerini gir ve devam butonuna bas. Fatura seçimini yap. Ödeme yapmak istediğin hesabı ya da kredi kartını seç. İşlemini onayla. Telefonla gelen şifreyi girerek ödemeni tamamla. Akbank Mobil'le faturan çoktan ödendi. İstersen ödeme talimatı ver bölümüne girerek seçtiğin faturaları otomatik ödemeye alabilirsin. Hemen sen de Akbank Mobil'i indir, bankacılık işlemlerini evden çıkmadan kolayca hallet.